Ay ben başladım.
Bulamıyorum.
Heh. Ay şu oğlumu uyandırayım ben. Neyse. Söyle. Anne takemi. Anne.
Anne!
<laughs> Efendim.
Ya ben uykumu alamıyorum. Ben benim canım uyumak istemiyor. Ben gidip yaramazlık yapacağım.
Hayır.
Ah, Allah.
Bugün sana dondurma bugün sana dondurma alacağıma söz vermiştim ama dondur sözümü geri alırım.
Bay bay. Anne bak masanın üstünde disko yapıyorum.
Ben de yapacağım.
Sen yapma, sen pissin.
<laughs> Gel yıkanacağım. Bak yıkanacağım, görürsün beni. Allah'ım yarabbim bu çocuksa. Hadi ay ay. Ben yıkanıyorum bak. Sen pis, sen, sen daha pis olursun. Tamam. Allah Allah. Nerede acaba? Mia.
Anne.
Tamam, neredesin? Arkadaşın eve geldi. Bir arkadaşım P K X'e istifa ediyor. Oğlum yaramazlıklarına devam ediyor musun? Ana. Kendini camdan aşağı mı attı acaba? Ay öyle bir şey yapmasın, ben buraya şey yapsam mı acaba?
Biri geldi. Kaçıyorum.
Kaçma! Neredesin bakayım bu çocuk? Ay orası sinema odası. Sinema sinema nereye kaçtın? Neredesin? Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bay bay. Yo yo.
Be
Sen beni kay kay. Sen beni uyu, uyutmaya getirmişsin.
Tamam gel.
Uyumak istemiyorum. Kapıyı kapatma.
Uyuyacağım. Kilitledim.
İyi, ben annem yokken yaramazlıklarımı devam edeyim.
Oradan bir fısıltı mı geldi? Aa, ne yapıyorsun? Aa, yine bu yaramazlık.
Aya.
Ne yapıyorsun? <laughs> Yat yatağına. Ya hayır. Sana e, şey yapacağım, dondurma yapacağım. Gel ev, ev dondurması yapacağım sana. Ay nerede bu? Yine nerede? Buraya nasıl girdin? Al. <laughs> Al işte. <laughs> Gel sana dondurmalı dondurma yapacağım.
Beni donduracağım. Hayır.
Seni dondurmayacağım, dondurma yapacağım sana.
Bay bay.
Sana dondurma yapacağım diyorum ya çocuk. Allah. <laughs> Çocuğun özel güçleri çıkmadı. İlk defa öğreniyorum. O kadar yollara çıktım seni aramak için. Ay nerede bu? Ay çocuğumuz çocuğumuz kutlasın, ne yapsın yani. Yani araba çarparsa yani bilmiyorum artık.
Ne yapıyorsun?
Ben oturuyorum.
Doktor gibi.
Siz oyun şey,
Benim benim oyun bakyandı. <laughs>
ne?
Benim umum bakbandı.
O mum, o mum mu? Im.
Altıma yapacağım.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Üşüyorum.
Üşüyor musun?
Uyumak istemiyorum ama.
Uyumak istemiyorsun.
Ha. Anne hadi saklambaç oynayalım.
Eee yani dışarıda mı?
Hayır, içeride.
Tamam.
Ben yumuyorum say. Ay ben, ben ay ben yumuyorum evet. Ben yumuyorum. Saklan. Saydım. <laughs> Ona kadar saydım. Kesin saklanmadı da. Buradasın. Tak diye buldum. Nasıl buluyorsam neyse. Sobe. <laughs> Ne yapıyorsun ya orada? Arkadaşlar şu an demin bir şey oldu da kapattı. Aa, sobelettim seni. Yarabbim. <laughs> Arıyorum. Heh tamam.
Hadi şimdi ben yapıyorum.
Oo. Tamam sen say.
Saydım. Buldum.
Ne? <laughs> Bu arada araç kullanmak var bu arada. Ay gelemiyorum.
Buldum.
Oyunum dondu. Sobe.
Gel burada say. Burada say.
Anneciğim ben çok yoruldum. Ben oturalım kahve içelim. Coffee time yapalım hadi.
Hayır, ben kaçıyorum.
Kaçma. Bak ne oldu altına şey.
Bay bay.
Tamam ne yaparsan yap gezin sen orada. Arkadaş bulursun kendine.
Hayır, açma yaptım. Benim
Altına mı yaptın? Bir de
Sana bir şey diyeceğim anne.
sana bütün hafta dışarı yok.
Dur lütfen dur.
Çıkarsan da tablet yok.
Neredesin?
Bak senin şu tabletini el koyarım, sonra da onu kırarım. Tamam mı? Bak bunu.
Hayır. Evde yaramazlık.
Evde yaramazlık yapacağım mı? Tablet oyna. Gel bak elinde tabletin var gel.
Hayır. Kaçıyorum ben de kendi evime.
Senin evin yok.
Bak.
Aa hesabını çalacağım P K X'de. Hayır şey şeyden. Oyun gerçek oyunda değil.
Ya bana bir şey oldu. Ya biri beni kaçırdı. Onu cimcikleyip onu ışırıp yedim onu.
Allah. Allah'ım yarabbim. <laughs>
Ben, ben de annemin bana bak.
Çocuğum bu kadar yaramaz biri doğurduğuma şükrediyorum.
Geliyor eyvah.
Gel buraya. Ben seni hala takip edebiliyorum biliyorsun değil mi?
Hayır.
Ay.
Manifest, manifest.
<laughs> Gel gezmeye geldik değil mi?
Diyeceğim.
Anneciğim gezmeye geldik değil mi?
Anne, gelsene bir buraya.
Hı? Ne oldu? Tamam ona gidelim.
Anne, ben bir yere geldim.
Nereye geldin?
Şu an ben şurada yüzüyorum.
Yüzmeyi daha sen öğrenmedin.
Ne?
Sen daha yüzmeyi öğrenmedin.
Aslında sen bilmiyorsun. Ben çok iyi yüzüyorum.
Nasıl yüzüyorsun? Bir bana göster bir dakika. Heh, dur ge- geliyorum yanına. Heh, geliyorum bak. Nasıl yüzüyorsun bakayım. Yüzücü müsün sen artık böyle?
Osurarak yüzüyorum.
Ne? Neredesin? Bak boğulursun.
Anne, bana bir şey diyor.
Neredesin? Çocuğum neredesin artık?
Geldim ya yanındayım.
Yanında mısın? Ya! Ben neden yürüyorum?
Karaya çıkalım.
Tamam.
Yoksa evde senin parfümlerini kırarım.
Seni boğultturacağım çocuğum. Bu kadar.
Hayır.
<laughs> Gel yüzme yarışı yapacağız seninle.
Bakalım ne kadar iyi yüzüyormuşsun. Allah'ım ya Rabbim ya. İlk buraya ulaşan kazanır. Ay çocuğum kayboldu.
Ben şu an altındayım şimdi.
<laughs>
Deprem oluyor. He.
Deprem mi? Evet deprem oluyor. Manifest we. Çocuğun manifest konseri varmış, gidelim mi?
Bok gidelim.
Ne? Neye gidelim? Rüyaya mı? Çocuk bak burada uçuyorum ben. Çok eğleniyorum.
Ben de saklanıyorum.
Sen beni görüyor musun?
Görüyorum ama sen beni görmüyorsun.
Senin tabletini ele geçiriyorum çocuk.
Ben şu an neredeyim söyleyeyim mi?
Hı.
Merdivenin altında.
Tamam, sen en sevdiğin oyuncağı kıracağım.
Ben de sana laf çekeceğim.
Aa çok ayıp.
Dur senin yanına geliyorum, beni bekle.
Hey. Oraya nasıl gittim? Bak senin oyuncağın ne yapıyorum? Bak bak. Elimde oyuncağım var.
Dur aşağı atla bir aşağı atla.
Yani göremiyorum. Ha buradasın.
Bak sana bir şey göster.
Sen oyuncağı havuza atarım. Denize yani. Attım gitti oyuncak.
Allah senin belanı versin.
<laughs>
Altına yapan poponu annesini.
Ya. <laughs>
Beni de al. Ben geçemiyorum oradan.
Bak e, bilgisayar oynuyorum. Seni almayacağım.
Tamam o zaman ben de saklanacağım.
Boğulursun.
Hı.
Ne oldu be çocuğa? Oh, yaptı gitti. Bakayım. La... Senin hala gözlerin açık. Ay yürüyor.
Teşekkürler. Çok iyi numara yaptım. Ha ha ha.
Aha, bilgisayarda ben oturdum. O bilgisayar çalışmıyor.
O bilgisayar çalışmıyor mu?
Hı hı.
Peki bu çalışıyor mu?
O çalışıyor, o çalışmıyor. O yüzden sen oynayamayacaksın.
Bak, bunlar çalışıyor. Tamir ettim ve bütün şehrin internetlerini bozdum.
Ben de bak bozuyorum şimdi bilgisayarımı.
Ben de seni altına yaptırıyorum şimdi şeyi.
Aa, bir taş var. Ana!
Ama
Ben de saklandım. Bakalım beni bulabilecek misin?
ben de saklandım.
Ben çok fena bir yere saklandım bu arada.
Köpek balığının midesindesin.
Hayır.
Lisa onda.
Ha, yani havuzun en dibindeyim şu an ben. En dibi.
Sen.
Evet, en dibi. Yüzülmeyecek bir yer ama. Ay, hayatta bulamazsın burada beni.
Öyle mi?
Evet.
Ben, ben saklanayım, sen beni bul.
Hayır, sen beni ilk bulacaksın yoksa ben seni bulurum.
Lisa nerede şu an Lisa?
Hmm. Ee, onu bilmiyorum. O da bir yerde.
Köpek balığının midesinde. Köpek balığı Lisa'yı yiyecek.
O Lisa'nın yatağı.
Lisa'yı ben de döveyim. Lisa'ya
Lisa'dan sana borçluyum. Allah'ım yarabbim.
gördüm seni.
<laughs>
Sen beni bul.
Buldum.
Hayır. Şimdi ben saklanacağım.
Ona kadar saydım.
Hayır. Otuz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Beş. Yoksa şeyi insanları öyle. Ya hayır ya ama ağlarım bak.
Saydım oğlum.
Tamam saklandım.
Şuralarda olduğunu biliyorum ben. Sen hep oralara saklanıyorsun. Aha bir yer buldum. Oğlum. Aziz bak ben havada uçabiliyorum. Bak uçabiliyorum havada.
Yerimi asla söylemeyeceğim.
Bak havada uçabiliyorum. Sen sen uçabilir.
O aslında yakınsın bana.
<laughs>
Ama bulamadım beni.
Dur bulacağım. Yerin altında da olmuş olabilirsin bu arada. Ha.
Hayır.
Ha sen öylesin. Yerin altında yokmuşsun. Yoksa Lisa'nın olduğu yerde misin?
Sakın oraya bakma.
Lisa'nın olduğu yere mi?
Hı hı, bakma tamam mı?
Bakacağım. Gördüm.
Ben o değilim ki, ben orada değilim. Seni kandırdım. Ha, ha, ha.
Ama oradan gördüm seni. Aa, ilk defa havada uçmayı öğrendim.
Sen neredesin ki?
Ben Lisa'nın oradayım.
Ben orada değilim.
Uzağında mıyım şu an?
Çok.
Aramaya devam. İpucu falan ver.
Tamam hadi oyundan çıkalım. Görüşürüz arkadaşlar. Eğer like atmazsanız gece yatağınıza cadı ve kurt adam gelecek. Sizi uyurken sizin kendinizi koparıp sizi mideye indirecekler. Ben kaçar.
Arkadaşlar öyle bir şey yok gerçekten, inanmayın. <laughs>